Merhaba arkadaşlar, Mirayliyam ailesine.
Hoş
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Karne alıyoruz.
Bugün karne alıyoruz. Bakalım karneler nasıl gelecek? Ben çok merak ediyorum. Sen merak ediyor musun?
Evet.
Sen merak ediyor musun?
Hem de ne?
Sen merak ediyor musun?
Hele bir de bende belge var. Ay.
Evet arkadaşlar, kesinlikle merakımız fazla anlaşılan.
Dünyanın en mutlu kişisi ben olabilirim.
Karneler çok güzel olursa benim de size bir sürprizim var.
Anne ne?
Anne ne?
Anne.
Hayır, karnelerden sonra sürpriz söylenmez. Hadi gidelim. Hadi. Hadi. Mutlu musun Derin?
Çok.
Çok. <laughs> Beyza'cığım, heyecanlı mısın karnen için?
Evet, çok.
Şimdi Beyza'nın karnesini bekliyoruz. Derin karnesini aldı.
Bak ben sana dedim ortalamam 70.
Evet, daha iyi olabilir ama.
Ama 6 puanla kaçırdım.
Daha iyi olabilir ama.
Bir şey olmaz. O zaman o da o diğer karne gününde daha iyi çalışırsa takdir alabilir.
Daha iyi çalışıp aynen. Bir dahakine daha iyi bir takdir, daha iyi bir karne alabilir değil mi Minnoş'um?
Konuşmadan da
Derin'in karnesini aldık. Beyza'nın karnesini bekliyoruz. Birazdan da Miray'ın karnesini alacağız.
Biraz daha mı erken geldik yoksa?
Evet, biraz erken geldik sanırım.
Ama bir şey olmaz, yine de ben beklerim.
Bekleyeceğiz, evet. Evet çocuklar, şu anda çıktık.
Yok. Ben sana dedim anne, lüks alacağım.
Nereye gidiyoruz?
Go.
Gol.
Gua'ya gideceğiz. Nereye
Hani
Ben
gideceğiz?
sürprizdi?
sürprizi öğrendik.
Evet, sürpriz Gua'ydı. Hadi yürüyün, Gua'ya gidiyoruz.
Evde annem. Evde annem.
Çocuklara söz verdiğimiz gibi Gua'ya geldik. Şimdi içeriye geçiyoruz. Yine sizin istediğiniz oldu. Ve yine siz kazandınız.
Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz önceden Goa ile ilgili bir videomuz vardı. Lütfen onu da izleyip like atsanız çok seviniriz. Hadi gelin girelim.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Hadi geçelim.
Hoşçakalın.
<laughs>
Yedi bitirdi.
Beklerken sıkıldık mı acaba?
Çok ama yeni geçti.
Anne, anne, sana kargayı söyleyebilir miyim?
Efendim kızım. Bana kargayı söyleyebilirsin.
Karga karga gak dedi.
Karga.
Çık şu dala bak dedi. Çıktım baktım o dala. Bu karga ne bu dala. Karga fındık getirdi. Fare yedi bitirdi.
Anne, ben burada çıkışta benim de sana bir sürprizim var.
Efendim kızım. Hı?
Ay seni inşallah bir yere daha götürmem.
Yok, öyle bir şey yok. Buradan çıkıp direkt eve gidiyoruz.
Kendimi zor tutuyorum.
Hayır, öyle bir şey yok.
Kendimi zor.
Hayır, hayır. Buradan çıkıp eve gidiyoruz değil mi Beyza?
İnşallah.
Kahvede.
Evet, Miray başladı. Olsun, içebilir. Problem değil.
Çok güzel. Miyim anne?
Beğendin mi Miraycığım? Çok sevindim. Sen iç bakalım, beğenecek misin?
İçebilir miyim anne? Ben kendisini beğendim.
Ha, benim kahvemi mi içeceksin? Olur, onu da içebilirsin.
Anne, bir dahakine bundan isteyeceğim.
<laughs> Nasıl istiyorsan öyle yap aşkım.
Baksana.
Zaten önceki videoda da ben bunu yemiştim, bayılmıştım.
Benimkisi daha da güzel.
Bir dur, bir dur. <laughs> Evet, şu an bana tattırıyorlar.
Benimkisi daha da güzel. Benimkisi daha da güzel.
Hepsinin tadı ayrı ayrı çok güzelmiş.
Arkadaşlar biliyorsunuz önceki Goa'ya gittiğimiz videoda da bunu yedim ve buna aşık oldum.
Benimkisine baksana anne. Anne benimkisine baksana, çok güzel.
Seninkine de bakayım. Hepsi güzelmiş, evet.
Buraya bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Hayır.
Sen bana orada demiştin içebilirsin.
Afiyet olsun kızlar.
Bir yudum. Tam yeter. Ben de alabilir miyim?
<laughs> Birbirlerine içirmeleri.
Tamam.
<laughs> Çok tatlısınız ya.
Tamam.
Ama bu çok da doğru bir şey değil aslında. Siz kardeşsiniz. O yüzden aslında bu güzel bir şey ya. Ama sadece kardeşler arasında güzel bir şey. Değil mi?
Diğer anlamını boş ver.
Afiyet olsun. Evet, ben de kahvemle oturuyorum. Şu an kızlar afiyetle içeceklerini içiyorlar.
Yeter daha.
Derin kendisininkiyle yetinmeyip annesinin kahvesinin tadına da bakıyor. Ama onun ağzının değdiği yere kurban olurum ben ya. Çok seviyorum sizi. Çok, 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 çok. Afiyet olsun kızlar.
Çok güzel.
Evet, çok güzel değil mi bu bubble tea'lerin tadı?
Hanımefendiler gibi.
Evet, tam bir hanımefendisin sen zaten.
Öyle olur mu?
Nasıl oluyor Derincim? <laughs> Yerim ben senin ağzını. Minuşum.
Bakın buraya kalp yapmışlar.
Senin bubble tea'in çok güzel görünüyor Mimoş.
O zaman ne?
Yok aşkım, benim kahvem var. Ben de kendi kahvemi içebilirim artık. Değil mi kızlar?
Bir yudum bile alamadı. Hepsini ben içtim.
Evet, daha bir yudum almadım doğru. Sizi izlemekten bana çok fırsat kalmadı. Yaparım.
Hayır, dışarıdakiler daha güzel. Tabii senin yaprak
Nedense hep evde yedikleriniz değil de dışarıda yedikleriniz size daha tatlı geliyor.
Benim en güzel yaptığım yemek yaprak sarma, bir de lahana dolması.
Ama anne senin yaprak sarmanı kimse geçemez.
Benim yaprak sarmamı kimse yapamaz değil mi?
Lahana dolması.
Lahana dolmam da çok güzel benim. Değil mi Miray? Kesinlikle lahana dolmam daha güzel.
O zaman annem bir kere bize lahana sarması yapmıştı.
Lahana sarması olmasın o?
Bakmıştı tarifine. Ama çok güzel olmuştu gerçekten.
Nar ekşisiyle süper arkadaşlar.
Siz de deneyebilirsiniz.
Sonra Miray.
Sonra sen, sonra ben.
Afiyet olsun. Ben daha içmedim. Benim kahvem duruyor daha.
Ay ben sonra sen.
Evet, şimdi buradan mutlu bir şekilde ayrılıyoruz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğlendik mi kızlar?
Çok.
Çok.
Evet, karnemiz güzeldi. Hepinizi tebrik ediyorum. Benim güzel çocuklarım, müthiş çocuklarım. İyi ki varsınız.
Selam.
Hepinizle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Sizleri çok seviyorum benim güzel kızlarım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.